Oyun Forvet kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'ın Vikings bir nokta sıfır modu nasıl indirilir ve kurulur bunu size göstereceğim. İlk önce videoya başlamadan, başlamadan önce siz, sizlerden bir isteğim olacak. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı, diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve kanalıma ve videomu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Videomuzu ilk, ilk önce Google'a giriyor, giriyoruz. Buraya Mount Warband Vikings mod indir yazıyoruz. Warband Vikings mod indir. Burada arkadaşlar ilk gelene tıklıyoruz. Viking G R mod for. Açıklama link, açıklamaya arkadaşlar koyarım. Açıklamada linkini koyarım. Evet, modumuz da böyle. Buradan dosyalara tıklıyoruz. Buradan birincisine giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu mod beş yüz iki megabayt, beş yüz iki nokta doksan sekiz megabayt. Download now'a basıyoruz. Buradan Download Viking Viking Full indir basıyoruz. Burada yazıyor. İn, anlamadım. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iniyor. Ben indirmiştim, o yüzden iptal edeceğim. İptal basacağım. Sonra çıkalım. Ana ekran, ana ekrana geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada klas-, klasörümüz buraya geliyor. Buna çift tıklayarak açıyoruz. Böyle Vikings bir nokta sıfır adlı klasörümüz içinde var. İçine bakalım. Evet, böyle. Söylediğim gibi arkadaşlar, ben modu yükleyip atmıştım. Sizlere bir kez daha göstereceğim nasıl oluyorsa.
Warband'ın Mount and Blade Warband nerede kuruluyorsa oraya, oraya giriyoruz. Modules'e sonra gördüğünüz üzere arkadaşlar ben buraya kurmuştum. Bunu arkadaşlar böyle şuraya atıyorsunuz. Modules'e atıyorsunuz. Evet, kapatayım. Evet. Attık, attıktan sonra modumuz kurulu oluyor. Bunu böyle silebiliriz. Evet, silelim. Sonra moda giriyoruz. Warband'a giriyoruz. Ve Warband'da gördüğünüz üzere Vikings bir nokta sıfır modumuz burada duruyor. Sonra da istediğiniz gibi girip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanal, söylediğim gibi kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.